Mikrofon Senin Amsterdam.
Mikrofon Senin Amsterdam.
Mikrofon Senin Amsterdam.
Benim adım Çağla Bozyiğit, 19 yaşındayım. Amsterdam'da doğdum, Amsterdam'da yaşıyorum ve süpermarkette çalışıyorum.
Ben İbrahim Köroğlu, 1972 Kayseri doğumluyum, 52 yaşındayım. Amsterdam'da yaşıyorum. Mesleğim de oto tamircisi.
Ben Saadet Çakıral, Trabzon doğumluyum, 46 yaşındayım. Hollanda'da yaşıyorum. Kendime ait kuaför salonu işletiyorum.
Amsterdam'a nasıl, nereden geldiniz?
Benim anneannem bir de babaannem yıllar önce buraya gelmiş. Annem babam burada doğdu. Biz de kardeşimlerle burada doğduk. Bütün ailem burada.
Develi'de sanayide yetiştim. 1990 yılında Hollanda'ya geldim. Dayım sebep olmuştu buna, vesile olmuştu. O getirdi. Tamirci olarak geldim tabii ki. Garajlarda çalıştım. Burada bir arkadaşların yanında çalıştım 5 yıl. Daha sonra kendim tabii çok zorluklar çektik ama kendi iş yerimize Allah'a çok şükür kavuştuk.
Birinci kuşak olan babam sayesinde buraya geldim. 1995 yılında. Baba aile birleşimi adına geldik biz Hollanda'ya. Babayla birlikte geldikten sonra 2 sene sonra babayı kaybettik. Ondan sonra da bizim buradaki hayat mücadelemiz başladı. 22 yaşındaydım ben buraya geldiğim zaman. Dil bilmiyorsunuz, çevreyi tanımıyorsunuz. Birçok aksaklıklarla karşılaştık. Ama insanın kendine ait bir hedefi olduktan sonra hedeflerine ulaşabiliyor. Çalışma gücü olduktan sonra, hedefleriniz olduktan sonra yapabilirsiniz. Ben de onu başardım galiba.
Türkiye deyince aklına ilk ne geliyor?
Yani memleketim aklıma geliyor. Bir de oradaki insanlar. En çok tatil yerine gidiyoruz. 2 yılda bir köyümüze gidiyoruz. Kendi memleketimize gidiyoruz. Biz Kayseriliyiz. Bu sene çok düğünlerimiz olduğu için Kayseri'de köyümüze gittik. Yaz tatillerine gideriz. Genelde yaz tatilinde deniz kenarına gideriz. Yüzme havuzuna gideriz. Türkiye'nin içinde de seyahatler yaparız.
Türkiye'nin adını duyduğumuz zaman tabii ki her şeyimiz, çok şeyler değişiyor. Gurbet, her şey aklımıza geliyor. Özlemini her an, her saat 24 saat çekiyoruz yani. Duyuyoruz o heyecanı. Valla ora doğumlu olduğumuz için artık o vatanı özlemi içimizde hiç silinmiyor, eksilmiyor.
Türkiye deyince Trabzon aklıma geliyor.
Trabzon deyince de horon aklıma geliyor. Trabzon'u çok seviyorum. Memleketimiz tabii ki baştan başa farklı bir ülke, çok zengin, çok güzel. Tabii ki Türkiye'de deyince özlem kabarıyor. Türkiye'ye ben senede en az bir kere gidebiliyorum. Tatilimi de yapıyorum. Trabzon'a da gidiyorum. Babam mezarlığını ziyaret ediyorum. Elimden geldiği kadarıyla da ailemi de ziyaret ediyorum. Annemi götürüyorum.
Burayı seviyor musunuz? Ayrılsanız özler misiniz?
Burasını çok beğeniyorum. Ama en çok neyi beğeniyorum onu da pek bilmiyorum. Yani burada çok güzel şeyler var. Her taraf yani başka bir başka burada. Yani burada ayak uydurmak çok kolay oldu burada doğduğum için. Hani hemen alışıyorsun buraya. Nasıl Türkiye'de yaşadığın, oraya alıştığın gibi buraya da öyle alışıyorsun. Burada da çok mutluyum yani mesleğimle, yani okuduğum okulla. Yani her şey burada çok güzel. Ailem, bütün ailem de burada. En çok burada kendimi evde hissediyorum. Çünkü buraya da alışık olduğum için. Yani burası benim için daha kolay geliyor.
Şu anda özlem olmaz sanırım. Tabii ki yaşamak, görmek lazım. Bir ay izine gidiyoruz ama o bir ay izin yetmiyor tabii ki. Burayı o kadar özlemiyoruz.
Artık burada yaşıyoruz. Buraya adapte olduk. Burası da bizim de ikinci vatanımız. Burada çalışıyoruz, adapte olduk. Burayı da seviyorum aslında. Burası da bana çok uygun. Burayı da seviyorum.
Amsterdam'a Türkiye'den bir misafiriniz geldiğinde nereleri gezdirirsiniz?
Dama getiririm. Burada çok güzel yerler var. Orasını gezdiririm. Bir de güzel restoranlarımız var burada. Oraları gezeriz.
Türkiye'den gelen misafirler en merak ettikleri yer Dam Meydanı. Dam'ı gezdiriyoruz. Kanalları gezdiriyoruz. Kanalları tabii ki botlarla gezme turları var. Onları gösteriyoruz. Derneklerimizi, yaşadığımız yerleri, iş yerlerini, böyle bunun gibi bir şeyleri.
Türkiye'den gelen misafirlerimi Volendam'a götürebilirim, götürmek isterim. Müzelere gezdirmek isterim. Bu da Zeki için gelsin. Çok güzel peynir tattırabileceğimiz yerler var. Onları gösterebiliriz, tattırabiliriz. Kanal turları yapılabilir. Onları da yaptırabiliriz. Umarım bir gün denk gelir. Türkiye'den sevdiğim arkadaşlarım gelir. Bu saydığımız yerleri götürebiliriz ve onlarla güzel bir anılarımız olur.